Oo Onur Beyciğim, hayırdır ya? Bu ne yakışıklılık, nereden böyle?
Kasabaya kadar inmiştim de İhsan Bey bir ufak işim vardı. Mine şefimin haberi var. Onu hallettim geldim.
Ne işin vardı?
Ee, annemin paraya ihtiyacı olmuş da bankaya gittim şey onu vermeye hemen geldim.
Ya arkadaş bu çocuk hangi çağda yaşıyor acaba ya?
Ya bu saatte banka mı olur? Öğle arasındayız şu an ya.
O zaman hemfikir miyiz?
Evet. Yalan söylüyor. Kesin yalan söylüyor. Ama gençler ben size söyleyeyim, bunun kokusu çıkar ha. Gerçi benim bir fikrim var ama iki iddia bir arada olmaz. Ben ilk önce birincisini kazanayım, ondan sonrasına bakarız. Tamam mı? Gitseniz mi? Hani işimiz gücümüz var ya. Değil mi? Hani sabaha kadar burada beklemeyeceğiz ya. Hadi Bektaş, hadi. Allah'ım nasıl bir ekip ya? Ben nasıl bir ekibin içindeyim ya?
Medya teyze burada daha rahat edersiniz. Hem biz de sizi yalnız bırakmamış oluruz. Benim zaten buraya çok yakın bir odada bir hastam var Erol Bey. O yüzden ben hep buralardayım.
Zahmet verdim size de. Sağ olun.
Ya olur mu öyle şey Medya teyzeciğim, ne zahmeti? İşimiz sonuçta bu bizim.
Ben şimdi Ömer'i durumdan haberdar edeceğim. Yalçın Hoca'yı da arayacağım. Anlaştık mı?
Tamam kızım, tamam. Sağ olun. Sağ olun ikiniz de.
Ne demek? Leyla, baksana bir. Bak ben bu işten iyice huylanmaya başladım. Kadıncağız sence de ilk geldiği halinden daha kötü gözükmüyor mu?
Ben de aynı şeyi düşündüm biliyor musun? O da öyle acı içinde görünce.
Ne yapacağız peki?
Ben her şeyi anlatacağım Ömer'e.
Yani ne diyeceksin?
Ne diyeceğim gerçekten? Ben de anlamadım ki hiçbir şey. Acaba ilk önce Yalçın Hoca'yla mı konuşsan?
Abi bilmiyorum ama bu olayı bir an evvel açıklığa kavuşturmamız lazım. Kadın kanser ve zaman kaybediyoruz.
Ya biliyorum, biliyorum Murat ama ne yapacağımı bilmiyorum işte.
Bilmiyorum ama bir şey yapmamız gerek yani. Bir an evvel bir şey yapmamız gerek.